Bismillahirrahmanirrahim. Ey Ensar cemaat! Kendisine tutunduğunuz takdirde hiçbir zaman yolunuzu şaşırmayacağınız birini tavsiye edeyim mi? O da Ali'dir. Onu beni sevdiğiniz gibi sevin. Bana verdiğiniz değeri ona da verin. Benim sizi sevdiğimi Cebrail Allah Azze ve Celle tarafından bana emretmiştir. Kenzül Ummal, Cilt 6, sayfa 157, hadis no 2625. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Zor değil mi? En sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek. Nerede olursanız olun Allah sizinledir. Bismillahirrahmanirrahim. Hadid suresi 4. ayet. Destur ya ricali gayb. Benim nazarımda en zeki kişi ayda bir olsun kendisine aptal diyebilen kişidir diyor Dostoyevski. Kendisini akıllı zanneden herkes aptaldır diyor Voltaire. Fakat insanda öyle bir latife, öyle bir latife her ne sual edilirse velev ki fasık da olsun Cenab-ı Hak o latife hürmeten o matlubu yerine getirir. Rahatınız bozulmasın diye hangi doğrudan vazgeçtiyseniz o fiyata satıldınız demektir. Benim suçum yok hakim bey. O güldü, ben aşık oldum. Genelde gözümüzde büyüttüğümüz insanları tanıdıkça içinden matruşka bebekler daha küçük insanlar çıkıyor. Bu devrin en zor işi nedir diye sorsalar edep ile sevmektir. İnsan insanı ya tam bilmeli ya da tam anlayamadı. Eksilen, eksilen, eksilene. İzliyoruz dost kim, düşman kim. İzliyoruz ve biliyoruz kurt kim, çakal kim. Adam gibi adamları sevin. Sizi kaybetmekten korktuğu kadar incitmekten de korksun. Rusya kadınları akşam kocaları geldi mi kocaların ayağından belli öper yıkar. Suriye kadınları akşam kocaları gelince bekler, kocalarını gelir gelmez sarılır koklar. Türkiye kadınları da akşam kocam gelse de dırdır etsem, kafasını ağlatsam bekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Deve gibi bir nefeste içmeyin ki iki üç nefeste için. Bir şey içeceğiniz zaman besmele çekin. İçtikten sonra da elhamdülillah deyin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Akılsız kadınlar kocalarını köle yaparlar ve kölenin karısı oluverirler. Akıllı kadınlar ise kocalarını kral yaparlar ve kraliçe oluverirler. İmam Ali. Ölmüş yeri ihya edip yüz binler ölmüş taifeleri ihya eden kimdir? Hak'tan başka ve bütün kainatın halikinden başka şu işi kim yapabilir? Elbette o yapar. O ihya eder. Madem haktır, hukuku zayi etmeyecektir. Sizi bir mahkeme-i kübraya gönderecektir. Yeri ihya ettiği gibi sizi de ihya edecektir.
Bahtiyar odur ki bu ittibai sünnete hissesi ziyade ola, sünnete ittiba etmeyen tembellik eder ise, hasareti azime ehemmiyetsiz görür ise, cinayeti azime tekzibini işmam eden tenkit ise dalaleti azimedir. Tutarsızlık nedir? Ayet okuyan imama CHP haindir deyince bağırıp Bahçeli FETÖ'cü deyince pusmaktır. Muhteşem Yüzyılda Hürrem Sultan'a raks ettirince saldırıp Kuruluş'ta Malhun Hatun'a raks ettirince susmaktır. Amasız fakatsız şeriat diyemeyenlerin mezhebidir muhafazakârlık. Harun Çetin demiş. İmamın duası şöyle. Bu ve bu gibi mabetlerin mabet olarak kalması için inşa edilmiştir. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içinde ezan ve namaz yasaklandı ve müze haline çevrildi. Bunlardan daha zalim ve kafir kim olabilir? Ya Rabbi, bir daha bu zihniyetin bu milletin başına gelmesini mukadder buyurma. Amin. Benim sözüm değil, imamın sözü. Şura 51. Hiçbir beşerle Allah'ın doğrudan konuşması olacak şey değildir. Ancak o ani ve içe tesir eden ilahi bir ilham yoluyla veya bir perde arkasından ya da onun istediği şeyi yine onun izniyle bildirsin diye bir elçi göndermek suretiyle konuşur. Çünkü o aşkın ve yücedir. Her hükümde tam isabet sahibidir. Bismillahirrahmanirrahim. Şura 51. Allah size bir yol açarsa onu kimse kapatamaz. Bakara 114. Allah'ın mescitlerini ancak ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler iman eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır. Kızıyordu, kıskanıyordu, küsüyordu, çok soru soruyordu ama beni çok seviyordu diyeceksin ki seni sevsin. Kur'an-ı Hakim haşri ispat için 7-8 surette muhtelif bir tarzda ispat ediyor. Evvela neşe-i ulayı ilk yaratılışı nazara veriyor. Der ki nutfeden alakaya, alakadan mutkaya, mutkadan da ta hilkat-ı insaniyeye kadar olan neşetinizi, var almanızı görüyorsunuz. Nasıl oluyor da neşe-i uhrayı ahirette yeniden dirilişi inkar ediyorsunuz? Rabbim gönlümü senden gelen bir sevinçle doldur. Kabuğu kırmak istiyorsan okumalısın. Böylece aklını kiraya vermezsin. Hayatında yol vermen gerekenlere kıymet verdiğinde yolundan olursun. Zira gözün nuru, nuru imanla ışıklansa ve kavileşse, güçlenirse bütün kainat gül ve reyhanlar bile ile müzeyyen bir cennet şeklinde görünür. Biz Allah'ı sevenleri Allah'ı seviyor diye sırtımızda taşırız. Allah'ı sevmeyenleri de Allah'ı sevsinler diye sırtımızda taşırız. İlk görüşte aşka inanmazsan belki ama kime aşık olduğunu ilk görüşte anlarsın.
Kurtların iyice büyümüş, içinde büyümüş birini koyunun sürüsüyle korkutamazsın. Bir erkeğin bu dünyada yapacağı en büyük iyilik mutsuz bir kadını sevmektir. Biz Osmanlı askeriyiz oğul. Kaybetmeden bulmak, hak etmeden almak, savaşmadan ölmek yoktur kaderimizde. Basit yaşayın, cömertçe sevin, dürüstçe konuşun ve her gün dua edin. Her şeyin nasıl düzeleceğini göreceksiniz. İtten, köpekten korksaydık bu kadar sürünün içinde gezmezdik. Bilmem anlatabildim mi? Aklını alırım demiyorum ama aklında kalırım, çıldırırsın. Gece ve gündüzü belirleyen ancak Allah'tır. Müzzemmil Suresi 20. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün seni aldatanı yarın bir başkasını aldatır. Yüzünü yalanla yıkayanı ihanet ile kurulanır. Ey insanlar! Arz ve semayı sizlere muti ve hizmetkar yapan zat, yaptığı şu iyiliğe karşı ibadete müstahaktır. İbadetinizi ediniz. FETÖ'nün annesi Yahudi, babası Ermenidir. Böyle dedim diye bana dava açtı, kaybetti. Çünkü ben vesikalı konuştum. Belgeler var. FETÖ bu yüzyılın Lavrencidir diyor Üstad Kadir Mısırlıoğlu. Aslan ayağa kalktığında ne çakalı tanır ne de sürüsünü bilir. Bilin istedim. Aklımın zekatını versem bana deli diyenler gibi milyonla adamı abad ederim Üstad Kadir Mısırlıoğlu. Eğer birileri oturduğu koltuktan kalkmakta sıkıntı yaşıyorsa kesin altını pisletmiştir diyor Mahatma Gandhi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bolca selavat getirelim ki Peygamber Efendimizin şefaatine ne yapalım? Nail olalım. Allahümme elhimni rüşdi ve izni min şerri nefsi. Allah'ım bana doğru yol olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru. Ne kadar çok selavat getirirsek Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselamın sevgisi, muhabbeti kalbimizde o kadar yer eder. Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselama salavat getirmek insanın ruh dünyasını açar, gönül dünyasını açar. Ümmeti Muhammed'e çok dua etmek lazım. Allahümme afir ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ensur ümmeti Muhammed, Allahümme ehfez ümmeti Muhammed, Allahümme ecme ümmeti Muhammed, Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme fericen ümmeti Muhammed, Allahümme estur ümmeti Muhammed. Ümmeti Muhammed kurtulursa tüm insanlık kurtulur. Allahümme Rabbe hazi daveti tamme, es-salatel kaimeti, ati Muhammeden il vesilete vel fazilete ve derecete rafiyete ve bassı makamel mahmuden illezi ve atte. İnneke la tufliful mi'at. Bu duayı okuyana diyor Peygamber Efendimiz şefaatin vacip olur ezandan sonra.